Hadi lan fakir ol hadi.
Amına koy.
Ne diyorsun lan amcık? Tamam lan sen fakir ol. Ben netherite ev yapıyorum amına koyayım. Envanterime bak amına koyayım. Dur dur bak. Gel envanterime bak dur. Bak envanterime bak amına koydum bak. Amına koydum ama bak neler almış. Neredesin? Oha eve bak amına.
<laughs>
Amcık benimkinden daha güzel olmuş. Gel yardım et lan bana. Zengin ev yapmak kolay mı amına koyayım?
Yo.
Neredesin sen amına koyayım? Ne yapma, ne yapıyorsun orada? Amcık bu eve nereden giriliyor? Oha görmedim lan burayı.
Kamufle kardeş.
<laughs> Eski mit amına koyayım.
Emekli mit kardeş.
Amcık niye demir alıyor?
Taş aldım amına.
He.
Ee, demir kapı. Bir değil bin bir kere. Hmm. Sırat köprüsünden geçtik.
Abi al bak çok güzel yemek.
Sen benim yavrum. Aa balık.
Çiğ balık.
Amına koyayım seni. Ben şimdi evimi şey yapacağım. Sikeceğim evimi. Doğrusunu geldik geçtik. Bu yolda ölenler oldu. Mum gibi sönenler oldu. Ee, sandık. Netherite.
Aman sikeyim zombi abiler geliyor.
Kardeşim zombi abiler benden.
Onları da mı satın aldın piç?
Kardeşim ananı sikeyim. Eşya kopyalamak çok zor amına koyayım. Tamam bu kadar yeter. Zenginiz de o kadar değil amına koyayım. Kardeşim tamam. Şimdi zamanı şey yapacağım. Time set. Gel de ki ben çok fakirim de benden dilen kardeşim. Çok zenginim amına koyayım.
Tamam.
Amcık öldün mü?
Aa çok fakirim buraya yeni, yeni zengin birisi taşınmış. Hemen dilenmeliyim.
O kim amına koyayım?
Tak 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 abi. Abi abi dilenci değilim abi fakirim ben orospu çocuk. Neyse abi param yok. Bana bir yemek para mara.
Al, al şunu siktir git.
Oo eyvallah abim eyvallah gel elini öpeyim abim gel elini öp.
Amına koyayım seni.
Ah, abi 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 abi.
Bu ev ne lan? Karı gibi ev amına koyayım.
Abi burası benim villam abi. Abi villa.
Aa villa, aa çok güzelmiş lan. Bana satsana burayı.
A, a, a- satayım abi elli altı diamond.
elli altıdayım, elli altıdayım.
Evet abi.
Gel amına koyayım.
Bak. Bu üç. Bu da biri.
Ha.
Siktir git.
Abi ama Diamond abi. Abi Diamond. Ha ta- tamam abi tamam.
Amına koyayım adamı. Çok zenginim amına koyayım. Aa.
Ee, orospu çocuğu Diamondlarımı vermedi. Ee,
Oh oh ye ye. Sakız niyetine ye.
İçiyor orada yiyor orospu çocuğu, onun amına koyacağım. Hele bir sabah olsun, akşam olsun, onun amına koyacağım. Hadi akşam. Akşam oldu. Ugh. Sabahtan beri bu zamanı orospu çocuğunun amına koymaya geliyorum.
Ben de bir uyuyayım amına koyayım.
Yat artık amına koydum.
Aa, uyudum. Aa, başımda biri var amına koyayım. Bu kim? Sen kimsin lan?
<laughs> Kardeşim rüyadasın rüya, kabus mu kabus.
He doğru. Dur kendime bak.
Yat amına koydum yat. Yat ben senin dedenim.
He tamam. Dede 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 ne yapıyorsun dede?
<laughs> Kardeşim
Dede gel gel öpeyim gel.
balık yiyorum kardeşim, balık balık. Öp bana yat amına koydum.
Evet tamam dede, özür dilerim.
Yarın okulum var pezevenk.
Çal artık şunları amına koyayım. Bu kadar mı zor amına koyayım?
Aa, aptal orospu çocuğundan çaldım eşyaları. Oo.
Aa ne oluyor? Neyse ben uyuyayım artık. Ben uyuyayım. Yakında canavarlar varmış.
Uyu.
Yakınımda canavar yok ki. Benden hepsi korkuyor. Yukarıda varmış amına koyayım. Amcık öldürdüm, tamam uyuyayım. Ay, canavarların amına koyayım. Nerede bu canavarlar? Aa uyudum.
Aa uyandım, nasıl oldu amına koyayım? Sandığıma bakayım.
Aa, belim ağrımış. Aa,
Aa bu ne? Aa otuz tane elmasım kalmış. Bu ne? Aa orospu çocuğu. Kim çaldı lan bunu?
belim ağrıyor belim. Belim uyuyamadım abi.
Aa seni kurtardım.
Vuruyor bana.
Sen mi çaldın lan?
Ne abi?
Elmaslarımı, netherite'larımı sen mi çaldın lan?
Abi senin daha fazla netherite'ın mı vardı ben ne bileyim abi.
Al sen kokla bunu bul.
Oo, buldum abi burada.
Vay amına koyayım orospu çocuğu. E, evine bakacağım dur.
Bak abi.
Evinin girişi nerede? Ha buradaydı tamam. Götüne mi soktun? <laughs> Nerede lan? Bu ne lan? Kesin sen bunu bir yere sakladın. Kesin. Nerede lan? Amcık nereye sakladın amına koyayım? Demek sende yok. Şuraya kapayım dur. Aa Vietnam flashback yaşıyor amına koyayım. Demek sende yok ha. Tamam. Gidip intihar edeceğim. Baskın yemiş ama.